Arkadaşlar, bugün 40, 42 star hediyesi mi 47 star hediyesi mi ne açacağız ve 7 mega kutu açacağız. Hemen başlayalım. Sesini biraz kısalım. Durun, nerede? Şurada. Durun. Yön Her neyse. Bana tabletimden Pearl, sonra Lola ve Janet çıktı. Hatta onları shorts videosu olarak attım. Mefik bir şey çıkıyor mu? Hangi şey çıktı? Arkadaşlar, bu arada yeni bir tane kulüp açtım. Kulübün adı Pro Ali YouTube. Pro boşluk Ali boşluk YouTube. Yazın çıkıyor. Ama 10.000 kupa iseniz gelebiliyorsunuz. Sadece 10.000 kupalar gelebiliyor ki şey yüksek olsun şey kulübün kupası. Karakter Barley çıktı. Geç. Ya burada da bir tane sinek var. Rahatsız ediyor ya beni. Yeter ya, bir efsanevi karakter falan var. Süper Ender. Efsanevi! Yani karakter var. Ya kostümünü Epic. Ne oluyor? Annemin telefonu ikide bir donuyor. He. Şimdi sıra mega kutularda. 5 yazdı. Bir altta gelmedi. Yine 5. 10 yazmaz. Ne geldi? Brock geldi. Ha, Brock gelmişken arkadaşlar söyleyeyim. Brock'u eski haline geri döndürdüler. A6 yazdı. Karakter verecek mi? Yok.
Ne tıkladım? Yok. Gözlerine tıklayınca 3 yazdı. Hadi. Ve bu kadar galiba. Çünkü donduğuna göre evet. Arkadaşlar Tara'ya, Sukike falan şeyler geldi. Hiper şarjlar. Bir dakika, deneyince hiper şarj geliyor mu? Bence gelmiyordur. Çünkü ha geliyor. Oha, ne diyor? Çok güzel. Her neyse. Bana yeni fare karakter geliyor. Zaten az önce kapak fotoğrafında gördüğünüz çok güçlü. Bayağı güçlü bir karakter. Bir de Mortis'e bakalım. Mortis ringana du. Ben gececi Mortis. Evet. Aa, hep YouTube videolarında gözüküyordu zaten. Hep YouTube videolarında diyordu ki hiper şarjıyla ulti atarsanız geri gelir falan diyordu şey. Şimdi de Tara'nınkini deneyelim. Tara, dur. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Benimki Tara. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, dediğim gibi kulübüme katılırsanız sevinirim. Adı Pro boşluk Ali boşluk YouTube. Oha, Tara'nın ultisi nereye gidiyor? Ya sinek, bir git ya. Bakayım hiper şarj hemen doluyor mu? Doluyor. Ya sinek. Duvarları kırıyor. Ama da sinek, seni bir elime geçirsem.
Squeak'ini denedik. Poco'da pek bakacak özellik yok. Poco sadece arkadaşlarına kalkan veriyor ve can basıyor. Nani nani nani. Nani'ye bakalım. Nani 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 nani. Bu. Ya çarptım ya. Bakalım hemen gel. Oo, baya hızlı artıyormuş şey hiperi. Sadece dön. Büyüsün baya büyüsün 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 büyüsün. En fazla maksimum bu kadar. Maksimum bu kadar baya bir hasar veriyordur bence. Bence bir 10.000 vardır. Sinek. He, son olarak Surge kaldı. Surge'de maksimum seviye yapıyor. Ve daha hızlı atıyor Surge mermisini. 2 metre atıyor. Ama hiperi de hemen bitiyor. Şöyle hemen dolduralım. Bir de maksimum seviyeyken hiper atsak ne olur? 2 kat mı? Bayağı güçlü. Bayağı güçlü oluyor. Her neyse arkadaşlar, video bu kadar. Video bitmeden kulübü de göstereyim. Dur, kulüpler. Bakın böyle yazacaksınız. Pro boşluk Ali boşluk YouTube. YouTube'u böyle yazdım. Ben böyle yazıyorum yani. Gerçek yazılışı gibi değil de böyle yazıyorum. YouTube. Sonra ara. En üstte zaten ben çıkıyorum bu. Buna katılırsanız sevinirim. Bu ara şey ne yazmıştım ben? 10.000 kupadan sonra kıdemliye Eğer neydi, kulüple de çok ilgilenirseniz de şey yapabilirim. Başkan yardımcısı. Her neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın.